Hepinize bol kazançlı bir hafta diliyorum değerli izleyenler. Ayılar ve Boğalar programına hoş geldiniz. Ben Rahim Ak. Efendim, sermaye piyasaları ve borsa faiz indirim sürecinin ardından yeni bir faza geçti. Geçtiğimiz haftalarda neler oldu, neler yaşadık, gelecek beklentilerimiz neler? Bu sorulara cevap arayacağız. Yine her zaman olduğu gibi Türkiye'nin en iyi finans uzmanları bize yardımcı olacaklar. Bugün konuğumuz Övünç Gürsoy. Övünç, merhaba. Yayına hoş geldin.
Merhabalar, iyi yayınlar. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Geçtiğimiz haftalarda özellikle Merkez Bankası'nın faiz indirim süreci arkasından enflasyon rakamı açıklandı. Hem para piyasalarında hem sermaye piyasalarında, borsada ciddi hareketler gördük. Ve yeni bir deyim yerindeyse yeni bir faza, başlangıçta da söyledim, geçmiş gibi duruyor ekonomide, geçmiş gibi duruyoruz. Ne oldu? Geçtiğimiz haftayı bize bir geçtiğimiz hafta ve geçtiğimiz haftaları bize bir toparlayabilir misin? Daha sonra beklentilerimizi konuşacağız. Daha derine dalacağız. Yatırımcılara faydalı olabilecek her şeyi masaya yatırmaya çalışacağız.
Evet, faiz indirim süreci içerisindeyiz zaten.
Evet.
Geçen haftada Aralık ayı enflasyon verisini karşıladık. %1 gibi gerçekleşti. İşte 1.6 bekliyordu piyasa.
Evet.
Dolayısıyla piyasa beklentilerinin altında bir enflasyon verisi görmüş olduk. Bu da açıkçası hani gelecek için bize faiz indirimlerinin devam edeceğine bir sinyal veriyor.
Evet.
İşte Ocak ayı toplantısında muhtemelen bir 250 baz puan daha indirim görebiliriz.
Bekleniyor. Merkez Bankası 12'den 8'e indirdi faiz para piyasası kurulu toplantılarını. O nedenle her toplantıda faiz indirimi bekler olduk herhalde, öyle mi?
Muhtemelen tabii enflasyon verilerinde iyi gitmesi gerekiyor. İşte bu %1'lik veri mesela bayağı bir cesaret verici bir veri.
Evet. Evet, son enflasyon rakamıyla beraber. Diğer taraftan Anadolu Efes'in Rusya'da faaliyet gösteren fabrikasına kayyum atandı. Öyle bir gelişmemiz var. Ve dış ticaret açığı 24 milyar olarak açıklandı. Bunu nasıl değerlendirirsin? Bir de Merkez Bankası KOBİ kredilerinde büyüme sınırını %2,5'e yükseltti. O da herhalde bu haftanın konusu, etkili oldu.
Kesinlikle, kesinlikle önemli bir gelişme.
Ne anlama geliyor?
Normalde işte TL kredilerde, TL ticari kredilerde %2'lik bir sınır vardı. Burada bir ayrışmaya gitti Merkez Bankası. KOBİ'ler için %2,5 oldu. Yani bir 50 baz puan civarında bir yükseltme oldu orada.
Hı hı.
Ama diğer ticari kredilere tam tersi bir hareket yaptı. %1,5'a aşağı çekti.
Çekti.
Aslında bu bir sıkılaşma adımı ama aynı zamanda KOBİ kredilerini destekliyor. KOBİ'leri destekleyen bir adım.
Destekliyor. Sonuç olarak KOBİ'ler daha kolay finansmana erişecek.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu olacak çünkü çokça bahsediliyor, çokça şikayet ediliyordu. Özellikle şirketlerin, KOBİ'lerin finansmana erişme konusu. Anadolu Efes'in Rusya fabrikasında kayyum atanması hafta içerisinde etkisini de gösterdi hisse senedi piyasasında. Bundan sonraki süreç için Ne dersin? Yani orada o gelişme daha doğrusu satıldı Anadolu Efes ve bağlantılı şirketler. Bundan sonraki süreçte devam eder mi? Ya da yani o tepki yerli yerinde bir tepki miydi yoksa fazla mı abartıldı?
Ya, açıkçası beklenmeyen bir gelişmeydi.
Hı hı.
Rusya'da zaten bir yabancı ortağı var. %50 %50 yarı yarıya ortaklar. Bu kayyum ataması aslında hani burada yabancı ortak devretmek istiyordu operasyonları Efes'e.
Hı hı.
Efes de aslında gönüllüydü bu işleme. Ama bir şekilde onaylanmadı ve en son süreçte de kayyum ataması gerçekleşti. Bence orada bir orta yol bulunacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Bu ayın sonuna doğru bir haber gelebilir.
Hı hı.
Olumlu bir haber geleceğini düşünüyorum açıkçası.
Evet. Enflasyonda kira ve konut enflasyonu kayda değer bir düşüş sağladı. Hizmet enflasyonunda da Türkiye'de hizmet enflasyonunun katılığından hep çok şikayet edilir.
Evet.
Orada bir gevşeme görüyorsun. Ve diğer tarafta da ticaretteki iyileşme var tabii, onun büyük bir kısmı altın ve enerji ithalatından, düşen enerji ithalatından kaynaklandı. Altın ve enerji ithalatı cari açık için çok önemli Türkiye ekonomisi için. Orada düşüşün devamını bekliyor musun?
Kesinlikle.
Özellikle tabii global ekonomiye baktığımızda.
Tabii altın ithalatında işte en son biliyorsun birazcık regülasyon gelmişti ve ithalatı zorlaştırıcı yöndeydi. Onun etkisi var. Artı dolarizasyon azaldı. Ya KKM bakiyesi devamlı düşüyor.
Evet.
Yine dövize yönelim azalıyor. İşte TL tarafta daha böyle bir mevduat tarafı işte %60'lara ulaştı toplam içerisindeki payı. Bunun etkisi var. Aynı zamanda enerji tarafında enerji fiyatları geri çekildi. Petrol fiyatları geri çekildi.
Evet.
Bunların da etkisiyle zaten dış ticaret açığında da iyileşme görüyoruz geçen seneye göre.
Evet. Orada tabii bir taraftan Trump politikaları da bekleniyor. Daha çok emtiada, enerjide düşüş bekleniyor.
Kesinlikle.
Bunun yanında Çin'in iç sorunları, iç ekonomik sorunları emtia fiyatlarını düşürüyor. Oradaki herhalde bir yanıyla bize belki ihracat tarafında sıkıştıracaktır ama diğer yandan olumlu yansıması, olumlu etkilerini de görüyoruz. Peki önümüzdeki dönem önemli tabii. Neler olacak, neler bitecek?
Evet.
Tabii evet, faiz indirim süreci başladı. Enflasyonda bir düşüş gördük ama önümüzdeki dönem ne olacak? Onlar önemli. Şimdi özellikle kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye değerlendirmesi var. O önemli. Swap kanallarının açılması borsa açısından çok önemli. O bekleniyor.
O biraz daha orta vadeli ama öyle düşünmek lazım.
Evet, o biraz daha orta vadeli, daha hani şimdi bu hafta ya da bu haftalar içerisinde olacak değil diyorsun.
Evet.
Şimdi bir taraftan da tabii yani bu faiz indirim süreciyle beraber 23 Ocak'ta Merkez Bankası'nın faiz kararı var ve pozitif reel faiz orta ve uzun vadede devam edecek olmasını bekliyorsun.
Ya bekliyoruz, evet.
Bunun yansıması ekonomiye Olumlu olur mu diyorsun? Ya bundan sonraki süreçte çünkü faiz şimdi faiz çünkü kötü bir şey ekonomi aslında, yani ekonominin çarklarını kırıyor deyim yerindeyse ama bu dönemde sürecek olması iyi mi etkiler diyorsun?
Şöyle, hı hı. Evet. Evet. Şimdi tabii biz enflasyonla mücadele ediyoruz ve bunu faiz üzerinden yapıyoruz.
Hı.
Dolayısıyla burada pozitif reel faizin olması TL'nin cazibesini orta ve uzun vadede koruyacaktır. Dolayısıyla enflasyona da aşağı yönlü bir hareket katar. Bu nedenle bunun devam etmesini bekliyorum ama geçmişte de zaten Türkiye'de pozitif reel faiz hep vardı.
Hı.
%2 idi, %2,5'tu. Dolayısıyla biz oraya doğru ilerliyoruz. Belki ilk başlarda bu %5'ler, %6'lar gibi olacak ama sonra zamanla azalacak ve reel faiz 2-2,5 tarafında denge bulacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Normaline gelecek diyorsun. Ekonomide de normali her şeyden <laughs> daha önemlisi.
Tabii.
Bilanço beklentileri var. Ne bilançolar açıklanacak, beklenti nedir?
Bilanço tarafında biz daha çok finansal hizmetler tarafını ön plana çıkartıyoruz. Yani bankalar, aracı kurumlar, sigorta şirketleri.
Hı hı.
Sanayi tarafı birazcık daha geride duruyor. Çünkü işte bu yüksek faizin negatif etkisini göreceğiz bilançolarda.
Evet.
Aynı zamanda euro dolar paritesi takip ediyorsundur. Düşmeye devam ediyor.
Evet.
Zayıflık var. Bu da bizim ihracatçı şirketler için çok iyi değil.
Evet. Çok zorluyor.
Çok zorluyor.
Hem doların yerinde sayıyor olması hem euro dolar paritesi ihracat şirketleri biraz zorluyor.
Kesinlikle biraz da tabii enflasyon muhasebesi, işte efektif vergi oranının yüksek olması, bunların da bilançolar üzerinde etkisi var.
Evet.
Dolayısıyla finansal hizmetler bir tık daha iyi durumda gözüküyor. Bir de enflasyon muhasebesi ötelendi biliyorsun orada.
Evet. Evet, evet. Sigorta şirketleri, bankalar özellikle oradan olumlu etkilenecek. Daha doğrusu yani dönüp baktığında sanayi mi, finansal kesim mi derken finansal kesimin tercih edilme nedenlerine birisi olacak. Peki bu ekonomi rayına otururken sanayi şirketlerinin bilançoları da toparlanmaz mı? Bu satın alınmaz mı borsada?
Toparlanır, toparlanır. Özellikle yılın ikinci yarısında biz daha umutluyuz orada.
Hmm.
İşte zaten bu faiz indirim süreci, süreç diyoruz ya, bu ilerledikçe tabii ki finansman maliyeti düşecek şirketlerin.
Evet.
Düşen finansman maliyeti de ister istemez bilançolara olumlu yansıyacak diye düşünüyoruz.
Yansıyacak, evet. Kredi dereceleme kuruluşlarının Türkiye değerlendirmeleri gelecek. İki tane ana büyük şirketin, büyük rating şirketinin açıklaması olacak. Beklenti nedir?
Fitch ve Moody's var. Moody's'den not artışı bekliyoruz.
Evet.
Zaten o geride kalmıştı. Diğer ikisi yapmıştı not artışlarımızı. Oradan bekliyoruz.
Hı hı.
Burada tabii en önemli şey önümüzdeki dönem için ne söyleyecekleri. Mesela Temmuz'da gözden geçirmeler var.
Evet.
Yani Ocak ayında ne söyleyecekler? Bu piyasa için önemli olur. Pozitif sinyaller alırsak piyasa için olumlu bir gösterge olur diye düşünüyorum.
Etkisi olacak.
Etkisi olur diye düşünüyorum.
Evet. Peki bir teknik analiz, tabii değerli izleyenleri sıkmamak için teknik analiz grafiğimizi koymadık ama <laughs> teknik analize diyorsun ki endekste teknik olarak 270-300 dolar arasında bir sıkışma yaşanıyor. Bu Temmuz'da görülen 330 doları tekrar test etmesini bekliyoruz. Bu sıkışmayı aşacağız diyorsun.
Evet.
Bu Bu rakamları, işte verileri senden aldık yayın öncesi. 2025 yılı için ise 430 dolar seviyeleri endeks için hedef olarak görüyorsun. TL olarak 9500, 11.500 bant hareketi olacak önce. İkinci dalgada ise 15.000 ile 17.000 puan arasında bir hareket, yani oraya doğru bir hareket bekliyorsun.
Evet. Ya olumlu bir gidişat var. Zaten faiz indirim sürecinin olumlu etkisi olacak. Dolayısıyla bilançolar da toparlanacak süreç içerisinde.
Evet.
Dolayısıyla bu bizi 11.500'ün üzerine atar diye düşünüyorum. İşte 330 dolarlar seviyesi zaten 11.500'ler seviyesi.
Hı hı.
Daha da iyi bir gerçekleşmeler olursa yıl içerisinde işte bu kredi derecelendirme kuruluşta olumlu sinyaller, bilançoların düzelmesi, faiz indirim sürecinin devam ediyor, enflasyon verilerinin iyi gelmesi, bunlar bizi 15.000'lere götürebilir diye düşünüyoruz açıkçası.
Evet, yani her şey iyi olursa tabii ama yani risklerin olduğunda rezervde tutalım tabii.
Tabii inişli çıkışlı. <laughs>
Şimdi potansiyel sektörlere geleceğiz ama ondan önce senden şunu alabilir miyim? Bu yani biz tamam her şeyi ortaya koyduk, aşağı yukarı bir resim ortaya koyduk. Bu resimde biz 100 liramız varsa bu 100 liranın ne kadarını hisse senetleri için ayıralım? Böyle bir sepet yaparsak sepette borsa ne olsun, faiz ne olsun, altın ne olsun, ne dersin?
Yani bugünden yaparsan tabii bu değişen bir süreç biliyorsun, ilerledikçe gelişmeler oldukça, ama bugünden bakarsak %40 civarı hisse senetlerinde olabilir portföyün.
Evet, evet. Tabii. Bugünlük yapıyoruz, bugünlük yapıyoruz. Hı hı.
Yani 40 lirası hisse senetlerinde, 40 lirası para piyasası fonunda. Çünkü hala getiriler gayet iyi orada.
Hı hı.
%20'lik kısımda tahvil içeren fonlarda olabilir. Çünkü tahvil faizlerine geri çekilme bekliyoruz.
Evet.
Böyle bir kırılım yapılabilir.
Dolayısıyla oradan iyi kazanç elde edilebilir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki, tamam o zaman geçelim. Potansiyeli yüksek sektörlere geçelim. Teşekkür ederim bizim için yaptığın <laughs> sepetten dolayı. Banka, sigorta, aracı kurumlar diyorsun iyi olacak, potansiyel barındırıyor. Telekom, gıda perakendesi, demir çelik ve cam sanayi, bir de gayrimenkul şirketleri.
Evet.
Neden?
Kısaca özetlersek banka, sigorta, aracı kurumlar zaten faiz indirim süreciyle beraber özellikle bankalarda kredi mevduat makaslarının açılmasını ve karlılığın artmasını bekliyoruz.
Evet.
Sigortalarda zaten büyük potansiyel var. Büyüme şirketleri bunlar.
Hı.
Prim üretimleri çok iyi gidiyor. Oradan destek gelecek. Aracı kurumlar zaten artan hacimden borsa hacminden olumlu yansıyacak. Ve tabii kredi kullandırımları olumlu yansıyacak.
Evet.
Öbür taraftan bakarsak işte gıda parakendesi zaten enflasyonist etkileri fiyatlara yansıtabiliyor. Hızlı büyüyen bir sektör. O taraf bir süredir zaten öyle.
Evet. Bir süredir zaten öyle.
Orası revaçta kalır.
Hızlı büyüyorlar, evet.
Telekom keza aynı şekilde enflasyonist ortamda hızlı büyüyebilen bir sektör. Demir çelik tarafı ve cam tarafı biraz geride kaldı. O birazcık global şartlarla ilgili. Yani Çin'de ne olacağı daha çok burayı etkiliyor. Orayı izleyeceğiz ama orası geride kalmış olan bir sektör ön plana çıkabilir.
Hı. İzleyeceğiz. Hı. Geride kaldığı için Ucuz kaldığı için bir de herhalde değil mi?
Geride kaldı. Ucuz kaldığı için söylüyorum ama yine global şartlar daha önemli. Bizim kendi iç şartlardan ziyade.
Evet. Hı hı.
Ve tabii son olarak da GYO'lar, yani gayrimenkul tarafı.
GYO'da.
Orada da %50 civarında bir temettü ödemesi söz konusu olabilir ki vergi avantajı var.
Hı hı.
O da yani zorunluluk geldi ama vergi oranı değişiyor.
Zorunluluğu getirildi değil mi? %50.
Hani daha fazla ödeyene daha az vergi, daha az temettü ödeyene daha çok vergi gibi bir şey oldu.
Evet. Hı hı.
O tabii biraz daha yani hem temettü almayı motive ediyor.
Evet. Hı hı.
Aynı zamanda o şirketleri de ön plana çıkarır diye düşünüyoruz.
Evet. Peki bir taraftan da faiz indirim sürecinde konut kredilerinin verilmeye başlanacak olması, yani şöyle söyleyeyim, şu anda çok yüksek olduğu için var evet konut kredisi ama talep az. Dolayısıyla talep edilmeye başlanması, krediyle konut alınmaya başlamasıyla beraber yine o gayrimenkulün canlanması bekleniyor değil mi? Böyle bir süreç.
Canlanması bekleniyor kesinlikle ama o birazcık daha böyle 2026'ya kalacak gibi. Yani konut piyasası öyle kolay kolay, şimdi faizler düşüyor ama hala yüksek konut kredisi tarafı daha çok nakitle alınıyor.
Yüksek faiz. Evet.
Biraz daha zamanı var o işin. Ama bu GYO şirketlerinde AVM işletenler de var, turizm işi yapanlar da var. Yani portföy çeşitlenmiş şekilde olan şirketler var. Onları tercih etmekte fayda var diye düşünüyorum.
Fayda var. Çünkü onların kira getirileri de var.
Tabii kira gelirleri var.
Şimdi peki şirketleri sorduk Övünç Gürsoy'a. Hangi şirketleri takip ediyorsun bu aralar diye. Anadolu Sigorta, Yapı Kredi Bankası, İş Menkul Değerler, BİM ve Turkcell dedi. Zaten potansiyel barındıran şirketlere şirketleri sorduğumuz, potansiyel barındıran sektörleri sorduğumuzda da benzer cevaplar vermiştin.
Evet.
Şimdi bu şirketlerin karlarına bir bakalım. Geçtiğimiz yıl özellikle bankalarda, diğer şirketlerde, sanayi şirketlerinde de aslında karlılığında önemli düşüşler gördük. Bu değerlendirmeye alındığımızda geçtiğimiz yıl böyleyse ama gelecek yılda aynı olacak değil, farklılaşma olacaktır. Tek tek istersen üzerinden geçelim.
Tabii.
Anadolu Sigorta niçin takip ediyorsun? Niçin potansiyel barındırıyor senin için?
Hı hı. Bir sigortacılık büyüyen bir sektör Türkiye'de ve gerçekten hani penetrasyon oranları oldukça düşük. Dolayısıyla büyüme potansiyeli var. Primler devamlı artıyor. Ve aynı zamanda bir portföyleri var, yönettikleri bir nakit portföyleri var. Bu da devamlı büyüyor. Zaten karlılık ortada. Son işte 9 aylık karlılık.
Evet.
Önümüzdeki sene içinde, yani önümüzdeki sene 2025 içinde olumlu bir görüntü var.
Ciddi kar artışı var. Evet.
Yapı Kredi Bankası'nda faiz indirim süreci bankalara olumlu yansıyacak. Biz burada Yapı Kredi'yi beğeniyoruz. Çünkü daha cazip duruyor diğer bankalara göre değerleme açısından.
Hı hı.
Aynı zamanda kredi mevduat makasını daha iyi yöneteceğini bekliyoruz ki fiyatlama tarafında oldukça aktif banka.
Evet.
Karda düşüş gördük ama bu bizi yanıltmasın. Bunların işte faizlerin yüksek olması ve işte mevduat makaslarının daralmasından kaynaklı bir düşüş var. Önümüzdeki dönemde toparlanma göreceğiz.
Dönemlik yani demek istiyorsun galiba.
Dönemlik kesinlikle.
Evet. Hı
İş menkulü beğeniyoruz aracı kurum tarafında. Buradaki düşüşün ana nedeni enflasyon muhasebesi.
hı.
Dolayısıyla burada ama işte yine de reel anlamda bir kar var burada. O da güzel bir şey.
Hı hı.
3,5 milyar karı var son 9 ayda. Önümüzdeki dönemde artan hacimler, borsa hacimleri ve kredi kullanımları olumlu yansıyacak diye düşünüyoruz.
Evet.
BİM tarafında, BİM zaten Türkiye'ye yaygın bir mağaza ağı var. Aynı zamanda enflasyonu fiyatlarına yansıtabiliyor. Kendi ürünleri var ve çok geniş bir çevreye ulaşabiliyor.
Evet. Son yıllarda zaten en çok büyüyen şirketlerden gerçekten büyümeye doyamadı.
En çok aynen.
Bir de Turkcell diyorsun.
Turkcell
Onlar da zaten yeni sözleşmeler.
tabii.
Biraz vatandaş olarak bizim cebimize <laughs> dokunuyor ama tabii borsacı açısından bakarsak karı da artacak gibi duruyor böyle olunca tabii.
Öyle gözüküyor, öyle gözüküyor.
Fiyat kazanç oranları var şirketlerin. Şimdi burada tabii hani ucuz mu pahalı mı ne olur, alınır mı alınmaz mı derken herhalde tek bir veri olarak dikkate alamayız değil mi? Ama bir bizim için gösterge olur mu fiyat kazanç oranı?
Ya fiyat kazanç oranı şimdi mesela düşük olanlara tabii daha cazip gözüküyor gibi.
Evet.
Ama yüksek olanlar da kötü demek değildir. Yüksek olan da demek ki ileride büyüme potansiyeli var ki önden fiyatlanmış gibi gözüküyor.
Evet.
Aslında hepsini kendi içinde bulunduğu sektöre göre değerlendirmek gerekir.
Hı hı.
Hani burada baktığımız zaman evet işte Anadolu Sigorta, Yapı Kredi nispeten Turkcell keza daha düşük gözüküyor ama öbür tabii burada şeyler de var.
Daha düşük görünüyor.
Enflasyonun etkisi de var. Enflasyon muhasebesinin etkisi de var.
Muhasebesinin etkisi de var.
Hani o da yanıltıcı olabilir.
Onu da göz önünde bulundurmamız lazım.
Ya başka kriterlere de bakmak gerekir. Yani sadece fiyat kazanç değil.
Tabii, evet. Şimdi bu şirketlerin bir son 3 yıllık performansına, borsa performansına bir bakalım. Orada göreceğiz neden özellikle takip edildiğini de. İşte Anadolu Sigorta son 3 yılda %1483, Yapı Kredi 955, İş Menkul Değerler 908, BİM %826 ve Turkcell 446'lık bir getiri sağlamış yatırımcısına. Bu ne anlama geliyor peki? Karşılaştıralım, altına bakalım, enflasyona bakalım değil mi? Onu da göreceğiz. Övünç Gürsoy'un takip ettiği şirketler enflasyona karşı nasıl bir değer kazanmışlar? Enflasyon aynı dönemde 291, dolar %164, altın %43, ons altın ama gram altın %282, BIST 100 zaten 429 şirketlerin içerisinde işlem gördüğü şirketler.
Hepsinin üzerine getirmişler.
Evet, hepsinin üzerinde getiri sağlamışlar.
<laughs>
Senin takip ettiğin şirketlerde gerçekten uzun vadeli borsaya bakıldığında evet, bu görülüyor. Peki Övünç, şimdi Yatırım yapmanın bir borsada hisse seçimi yaparken nelere dikkat edilmeli diye sorduk.
Evet.
Bize sıraladın ama istersen bir daha kendi dilinden yeniler misin bizim için?
Tabii. Tabii. Ya önemli olan tabii ki şirketi analiz etmek lazım, araştırmak lazım. Acaba karlılığı sürdürülebilir şekilde artıyor mu? Öz kaynaklarını arttırabiliyor mu şirket? Borçluluk seviyesi nasıl? Veya elde ettiği operasyonel karla borçlarını çevirebiliyor mu? Hani bunlara bakmak lazım.
Hı hı.
Tabii ki yönetimi nasıl? Kurumsal bir yönetim mi?
Hı hı.
Hani risklerimizi azaltmak için bunu yapmalıyız. Aynı zamanda içinde bulunduğu sektör büyüme potansiyeli barındırıyor mu?
Evet. Hı hı.
Şirketin pazar payı nasıl? Yani şirketin büyüme potansiyeli var mı?
Evet.
Aldığı kararlarla kesinlikle.
Önce bir şirket tabii. Evet, evet.
Ve tabii ki o iş modelini anlamak lazım. Şimdi anlamadığımız iş modeline yatırım yapmanın bir faydası yok.
Evet.
Hatta büyük de risk barındırır.
Aynen, aynen öyle. Peki bir de şöyle bir sorumuz var. Her uzmana soruyoruz. Yatırım yapmanın 5 altın kuralı nedir? Onu da şöyle açıkladın. Araştırma yapmak, vadeyi belirlemek, psikolojiyi hazırlamak. Önce tabii insan psikolojisi çok önemli. Hisse senedi yatırımı yaparken uzun soluklu bir maraton olduğunu unutmamak gerekiyor. Sadece anladığımız iş modellerine yatırım yapılmalı ve çeşitlendirme de yapılmalı değil mi?
Tabii, tabii.
Sepet çok önemli. Bir son bilançoya nasıl bakılmalı diye bir sorumuz var. Onu da cevaplarsan çok memnun olurum.
Tabii bilançoya nasıl bakılır?
Çünkü sürekli söylüyoruz bilançoya bakalım diye.
Evet. Kesinlikle yani aslında demin de söyledim, karlılık durumu çok önemli. Nasıl gidiyor? Geçmişte nasıl gitmiş?
Evet.
O birazcık bize aslında gelecekle ilgili de biraz doneler veriyor. Aynı zamanda marjları yönetebiliyor, maliyetleri yönetebiliyor mu? Yönetilen maliyetlerin marja yansıması nasıl ve marjlar uzun vadede nasıl bir patika izler? En azından bunu bir geçmişe bakıp geleceği de az çok görmek gerekiyor.
Hı hı.
Ön görmek gerekiyor. Yani biraz da bilançonun da aslında ötesine de bakmak gerekiyor. Aslında analistin işi o. Bilançonun ötesine bakabilmek.
Evet. Peki.
Evet. <laughs>
<laughs> Çok, çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Senin söylediklerine çok paralel bugün haftanın sözü var. Warren Buffett'tan eğer bir işletme iyi gidiyorsa hisse senedi eninde sonunda onu takip eder diye borsanın özlü sözü olarak bu hafta bunu da seçtik, değerli izleyicilerle paylaştık.
Kesinlikle.
Övünç, çok sağ ol, çok teşekkür ederim geldiğin için, değerli katkıların için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim Ayılar ve Boğaların bu hafta sonuna geldik. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.